Uyarılarımıza ve barışçı açılımlarımıza rağmen hasmane tutumundan vazgeçmeyen Suriye'ye karşı mukabelede bulunma hakkımızı saklı tuttuğumuzu, sabrımızın taşmak üzere olduğunu bir kere daha dünyaya ilan ediyoruz.
APO denen eşkıyayı kendi ülkelerinde barındırıp onu onu destekleyerek Türkiye'yi terör belasına bulaştırmışlardır.
Öcalan'ın artık Suriye'de kalamayacağı anlaşılmıştı. Hafız Esad nereye giderse gitsin ama buradan ayrılsın emrini vermişti.
Tahtın yeni varisi Başar'ın işi gerçekten zor. Başar her şeyden önce tahtını sağlamlaştırmak ve ordudaki muhaliflerini ekarte etmek zorunda.
Suriye ile Türkiye arasındaki hudut tatbikatı ilktir. İlk olması açısından önemlidir.
Esad kardeşimle oturduk.
Suriye yönetiminin muhaliflere kanlı müdahalelerde bulunması Türkiye'nin sabrını taşırdı.
Suriye meselesi bizim bir iç meselemiz.
Hala Suriye diyemeyiz.
Türkiye'nin kararlılığını ve dirayetini sınamaması yönünde uyarıyoruz. En kısa zamanda Şam'a gidecek, Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyacak, Emevi Camii'nde namazımızı da kılacağız.
Ama her şeyden önce Esed değişmeli.
Türk Silahlı Kuvvetleri sabahın erken saatlerinden itibaren harekete geçtiler.
Zalim Esed'in hükümranlığına son vermek için biz oraya girdik. Fırat Kalkanı operasyonunun hedefi de herhangi bir ülke veya kişi değil. Sadece terör örgütleri. Ama benim Kilis'ime, benim Gaziantep'ime saldıranlarla hesabım var.
You know, a settlement without Assad and it's not, you know, uh, realistic.
Suriye'deki çatışmaların durdurulması hedefiyle Türkiye ve Rusya öncülüğünde düzenlenen ve tüm dünyanın gözlerinin çevrildiği Astana toplantısı başladı. Muhalif on dört grupla Esad rejimi altı yıllık iç savaşta aynı masada ilk kez doğrudan görüşmeler yapacak.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hüseyin Müftüoğlu net konuştu. Astana'da Esad rejiminin meşruiyetini kabul etmiş olmamız söz konusu değil. altı yüz bin kişinin ölümüne sebep olan birinin Suriye'nin geleceğinde yeri yok ifadelerini kullandı.